Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Türkiye'ye dış kaynak gelmediği iddialarına cevap Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten geldi. İddiaları yalanlayan Şimşek, Türkiye'nin uluslararası piyasalardan geçmiş döneme göre daha uygun maliyetli finansman sağladığını bildirdi. Bunun da artan güven ve öngörülebilirlik sayesinde gerçekleştiğini söyledi. Bakan Şimşek, yurda giren dış kaynağa ilişkin güncel rakamlar da paylaştı. Paylaştığı rakamları geçmişle kıyasladı. 2023'ün ilk 5 ayında 2,9 milyar dolar net portföy çıkışı olurken Haziran 2023 Şubat 2024 döneminde 16,8 milyar dolarlık net portföy girişi olduğunu bildirdi. Aynı döneme ilişkin dış borç çevirme oranlarını da paylaştı Bakan Şimşek. Bu oranın bankalarda %96'dan %149'a, reel sektörde %73'ten %118'e yükseldiğini duyurdu. Yılın ilk 4 ayında bankaların 10,7 milyar dolar, özel sektörün ise 1,6 milyar dolar Eurobond ihraç ettiğini aktardı. Söz konusu ihracatın 3,7 milyar dolarının ise sermaye ve benzeri ürünler olduğunu söyledi.